Yine kelimelerimi seçerek iktidar partisine eleştiri getireceğim. Ama bu eleştiri iktidar partisini yıpratmak, yaralamak için değil. Ülkenin daha iyiye gitmesi için. Bakın, ekonomi iyiye gittiği zaman, Avrupa Birliği ile müzakere alındığı zaman iktidar partisi davul zurnayla bunu kutlayıp bu bizim başarımız diyor. Doğal, evet doğru. İyi yapılan şeyler iktidara yazıyor. Ama bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok kötü bir huyu var. Türk siyaset tarihi bunu onlar sayesinde gördü. Kötü giden bir şey olduğu zaman hiçbir şekilde sorumluluğu almıyorlar. Bugün yaşadığımız olaylarda olduğu gibi C H P teröre destek veriyor. M H P teröre destek veriyor. H D P terörist, Doğan grubu terörist. Yani kısacası Adalet ve Kalkınma Partisi'ne destek vermeyen herkes, muhalefet olan herkes suçlu. Ebe güzel kardeşim, iyi olan her şey sizin hanenize yazılıyor da kötü olan şeylerde niye sorumluluk almıyorsunuz? Bakın iki tane bakan çıkıp şunu söylemedim hocam, yanlış mıyım, isim vermeyeyim ama başkanlık sistemine geçmiş olsaydık bugün yaşananlar yaşanmazdı demedi mi? Şimdi ben bir siyasetçi olarak bunları kelimelerimi özenle seçerek, dikkat ederek, karşı tarafı yaralamadan bunlara vurgu yapmayacağım mı? Siyasette iyi şeyler olduğu zaman size artı yazıyorsa siz ülkeyi yönetiyorsunuz. Eksilerde de siz bedel ödeyeceksiniz. Evet, bu bedelin ödeneceği yer sandık ama Sayın Cumhurbaşkanı bir televizyon programına çıktı. Kendi ifadeleri. Dedi ki çözüm süreci boyunca devlet, asker, polis P K K'ya operasyon yapmadı. Ama P K K çözüm sürecini bir silah depolama olarak süreci, süreci olarak gördü ve yığınak yaptı dedi. Kim dedi bunu? Sayın Cumhurbaşkanı dedi. Bunu muhalefet partisi demedi. Başka bakanlar, başka yetkililer çıktı. Birebir bize özel muhabbetlerde, televizyonlarda da biz hata yaptık dedi. Şimdi ben buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saf, temiz, vicdan sahibi Anadolu insanına sesleniyorum. Suriye meselesi oldu. Ondan sonra bir anda kavga edildi, kötü olundu. İktidar dedi ki biz uyumuşuz, kandırılmışız. Ne zaman Esad zalimleşti, diktatör oldu, biz sırtımızı döndük dedi. Ama bugün bedelini bütün Türkiye ödüyor. Bu Esad her zaman diktatördü. Onun babası da diktatördü. Yeni bir şey değildi ki. Cemaat meselesi oldu. Cemaatle iktidar partisi el ele kol kolaydı. Mecliste Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhuriyet, Hareket, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri kürsüye çıkıp dönemin Adalet Bakanı'na, dönemin İçişleri Bakanı'na dedi ki yargıda, emniyette cemaat aşırı kadrolaşıyor. Buna dikkat edin dedi. Çıktı Adalet Bakanı, çıktı İçişleri Bakanı. Dedi ki buna kargalar bile güler. Bunların hepsi asparagas dedi. Bugün kötü oldular, diyorlar ki biz kandırılmışız. H D P ile kol kolaydı Adalet ve Kalkınma Partisi. Allah aşkına yanlışsam düzeltin. Daha Mart'ın başında Dolmabahçe'de on maddelik müzakereyi kim açıkladı? Biz de destek verdik. Çözüm sürecini ben başından beri destekleyenlerdenim. Kendi partimden eleştiri alma pahasına. Ama bugün Adalet ve Kalkınma Partisi geldi, diyor ki biz kandırılmışız. H D P teröre destek veriyormuş. Ya iyi güzel, Suriye meselesinde kandırıldınız. Cemaatte kandırıldınız. H D P'de kandırıldınız.
Hata yaptınız ama bu hatalarınızın bedelini bu millet ödüyor. Tekrar ediyorum, biz suçlu aramanın derdinde değiliz ama siyasi olarak artıları kendinize yazma gayreti içerisindeyseniz bu ülkeyi siz yönettiğiniz için eksiler de sizin hanenize yazılacak. Bedel ödeyeceksiniz. Bu bedel, kimse yanlış anlamasın, sandıkta millet gereğini yapacak. Bunlara bir dur demek lazım. Bakın biraz önce de tekrar ettim. Hep hata, hep kandırılma ama bedel ödeyen sonuçta Türk toplumu. İki tane örnek vereceğim, ondan sonra sözlerime son vereceğim. P K K artık başka bir noktaya evrildi. Bunu hepimizin görmesi lazım. Yayın öncesinde de hep beraber konuştuk hocam. Bugün Emniyet Genel Müdürlüğü'nün raporu şunu söylüyor. dokuz ay içerisinde iki bin beş yüz tane üniversite mezunu genç dağa çıktı diyor. Ya bir üniversite mezunu genç niye dağa çıkar? Okumuş bir adam niye dağa çıkar? Ne yaptı devlet? Uyudu mu? Bugün Emniyet Genel Müdürü, bak Faik TUNAY olarak söylemiyorum, Emniyet Genel Müdürü'nün raporunu okuyorum. Emniyet Genel Müdürü diyor ki P K K on iki ilde halk ayaklanması çıkarmak suretiyle özerklik ilanına hazırlanıyor ve çok uzun zamandır P K K'nın buralarda hazırlık yaptığı tespit ediliyor. Beyler neredesiniz siz ya? Günaydın, öğlen oldu. Ne yapıyorsunuz siz? Ama Sayın Başbakan devletin başındaki söylüyor zaten. Biz çözüm sürecinde diyor P K K'ya saldırmadık, asker polis operasyon yapmadık ama onlar silah yığdılar diyor. Sinan Oğan orada İzmir stüdyosunda. Ben yirmi dördüncü dönemde milletvekilliği yaptım. Mecliste yalvardık AK Partililere. Dedik ki bu çözüm süreci hakkında gelin bize bilgi verin. Muhalefete bilgi verin. Bu çözüm süreci hepimizi ilgilendiriyor. Ahmet Hakan'ı ilgilendiriyor, kameramanı ilgilendiriyor, benim anamı babamı ilgilendiriyor, hepimizi ilgilendiriyor. kırk yıllık bir sorun. Böyle davul zurnayla sizin bilgilendireceğiz mi dediler. Biz iktidarız. Bizim başımızda dünya lideri var. Biz Orta Doğu'nun lider ülkesiyiz. Biz bu süreci götürüyoruz dediler. Dedik ki gelin kapalı oturumda konuşalım. Hadi açık konuşmayalım. Kapalı oturumda bu sorunu konuşalım. Biz de katkı sağlayalım. Bir kere bile kapalı oturum yapmadık. Ya bir kere yapılmıştır. Yani yanlış bilgi vermeyeyim. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisindeki bakanların, milletvekillerinin çoğunun çözüm sürecinden haberi yok. Beşir Atalay, Efkan Ala, Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Öcalan ve birkaç kişi daha bu süreci biliyor. İşte bizim eleştirimiz buna. Biz Kürt kardeşlerimize, Kürt vatandaşlarımıza verilen hakların hiçbirisine karşı değiliz. Ne C H P olarak karşıyız, ne vatandaş olarak karşıyız. Keşke bu haklar daha önce verilseydi. Ama siz bu hakları verirken uyursanız, devletin polisini, askerini bu yığınak yapanların üstüne salmazsanız, yol kesildiği zaman karşı çıkmazsanız bu şerefsizler bugün böyle azarlar. Mecliste defalarca dedik ki P K K yol kesiyor Güneydoğu Anadolu'da. Bize bilgiler geliyor. M H P'liler dedi, C H P'liler dedi, kimlik kontrolü yapıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en yetkilileri kürsüden çıktı. Dediler ki hayır efendim, bunlar asparagas, siz çözüm sürecine karşısınız. Siz çözüm istemiyorsunuz, uyduruyorsunuz. Bugün gelinen noktada ne diyorlar? Sayın Cumhurbaşkanı kendi ifadesiyle diyor, devletin en üstündeki insan. P K K büyük şehirlere yığınak yapmış. Tonlarca patlayıcı yerleştirmiş diyor. İşte bugün Iğdır'da olan o. Allah göstermesin, Cenab-ı Allah korusun. Belki yarın başka illerde olacak olan bu. Neredeydiniz siz kardeşim?
Devletin istihbarat kurumları neredeydi? Ne yaptınız siz? Bunun hesabını sorduğumuz zaman iktidar partisi temsilcileri hemen bize saldırıyorlar. Sosyal medyada adamları var, paralı maaş alan adamları var. Hemen haysiyet cellatlığı. Hemen sen ocusun, sen bucusun. Ben hiçbir şey değilim kardeşim. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Biraz önce de söyledim. Dilime, söylemlerime, kelimelerime dikkat ederek seçiyorum. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı, sorumluluğun büyüğü sizde, ülkeyi siz yönetiyorsunuz. Siz daha kapsayıcı olacaksınız, siz daha kucaklayıcı olacaksınız. Ha şunu da söyleyeyim. Bugün Türkiye fiili durumda aslında bölünmüş durumda. Bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan'ın her yaptığını kutsayanlar, o hiç hata yapmaz, dünya lideridir diyenler, bir tarafta da Recep Tayyip Erdoğan'ın iyi yaptığı şeylere bile sırf Recep Tayyip Erdoğan nefretiyle karşı çıkanlar. İkisi de yanlış, ikisi de sakat düşünce. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bence etrafındaki danışmanlarına ve yakın çevresine dikkat edip bir devlet adamı gibi hareket etmesi gerekiyor. Şimdi diyorlar ki siz Cumhurbaşkanı'nı kabul etmiyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nı yok sayıyorsunuz. Biz ne yapalım? Sayın Cumhurbaşkanı demedi mi? Beştepe'nin yolunu bilmeyenlere ben niye görev yetki vereyim? E be Sayın Cumhurbaşkanım, o zaman ben de sana bir muhalefet milletvekili olarak şunu sorarım. Seçim zamanında evet siz halkın oyuyla seçilen bir cumhurbaşkanısınız. Ama meydanlarda siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının cumhurbaşkanı gibi mi hareket ettiniz? Yoksa Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren insanların cumhurbaşkanı gibi mi hareket ettiniz? Neden bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanındaki en radikal insan veya Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanındaki en radikal insan, sokaktaki en radikal insan bir Abdullah Gül için bunu söylemiyor, Bülent Arınç için bunu söylemiyor, Ali Babacan için söylemiyor da neden sizin için söylüyor? Siz devletin başısınız. Siz bu ülkenin insanların oyuyla buraya seçildiniz. Elbette ki siz daha kapsayıcı olacaksınız. Biraz önce de söyledim. Sizin iyi yaptığınız hizmetlere, olumlu adımlara sırf sizin nefretinizden karşı çıkanlar da aynı hatayı yapıyor. Ama gün birlik olma günü. Gelin lütfen siyasetin diline de dikkat edelim. Birbirimizi eleştirelim. Ben de beş dakikadır Adalet ve Kalkınma Partisi'ni eleştiriyorum. Ama her eleştireni düşman gibi görmeyin. Birisi ağzını açıyor, AK Parti'yi eleştiriyor. Bu paralelci diyorlar. Bana da yaptılar bu haysiyet cellatlığını. Fethullah Gülen'in prensi dediler, paralelci dediler. Kardeşim ben hiçbir cemaate de tarikata da mensup değilim. Lanet olsun. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım.
Peki.